Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mobil uygulama geliştirme e, ödevini tanıtacağım. Araştırma öğretim görevlimiz bize bir e, mobil uygulama geliştirip, yani mobil uygulama tasarlayıp onu bizden sunmamızı istedi. Yani nasıl bir ekran tasarımı gerekiyor, nasıl bir e, yani telefonumuzda hangi sensörlerle çalışıyor veya nasıl etkileşime geçiyor. Öyle bir uygulama tasarlamamızı istedi. Tabii kod şeklinde tasarlayarak yapmamızı değil, normal Paint veya Android Studio kullanarak e, o şekilde yapmamızı istedi. Ben de Canva üzerinden bir uygulama tasarladım. E, onları tanıtacağım bugün. Hatta birkaç tane uygulama yaptım ama sadece bugün hava durumu ile ilgili olan e, uygulamamı yapacağım. Benim tasarlamış olduğum mobil uygulama e, iki farklı ekrandan oluşuyor. İlk ekranımız üye olma ve giriş yapma ekranı. İkinci ekransa ana ekran. Asıl e, uygulamanın olduğu ekran tabii ki de burası. E, neden iki farklı ekran yaptım? İlk önce kullanıcı adı ve şifre e, ile giriş yapıyoruz. Bunun sebebi uygulama içerisinde satın alma koydum. Yani aslında bu e, insanları kendine özel hissettirmesi için bir manada. Tabii ki her insan bizim için özeldir ama bizim uygulamamız içinde para olduğu için daha bir başka özeldir. Sonuçta bir para kazanıyoruz buradan. O yüzden e, böyle bir yani güvenli bir kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapmayı daha uygun buldum. Neden uygulama içerisinde satın alma koydum peki? İnsanlar kendilerini özel hissettikleri için, yani insan mesela dışarıya çıkacak arkadaşıyla, hava soğuk mu sıcak mı ona göre bir giyim tarzı yapacak. Yani soğuk havada kim tişörtle dışarı çıkmak ister veya yağmurlu havada kim bir spor ayakkabı giymek ister, öyle düşünelim. Anlık bildirim alması için e, ücretli bir e, ücretli yani belirli bir ücret karşılığında anlık bir bildirim alabiliyor e, ücretini ödeyen kullanıcılarımız. Tabii ödemeyen e, kullanıcılarımız da alabiliyor ama e, onlar anlık değil de günlük, yani gün başında bir gün ortasında alabildikleri bir bildirimle karşılaşıyorlar. Uygulamanın tasarımına geleyim. Ee, ana ekranda e, dört tane şehir koymuşum şimdilik ama ilk başta iki tanesini göstereyim. İstanbul ve Eskişehir. Yani direkt önümüze çıktığı için onlar da e, güneşli yirmi altı ve az bulutlu on sekiz şeklinde gösteriyor. Onun sebebi ise yani aşağıdaki Artvin ve Kütahya'da göstermiyor. Onları anlatmaya çalışıyorum. E, rapor et düğmeleri de koydum hatta. Yani ilk başta karşımıza çıktığı için, yani onlara odaklanacağımız için gösteriyor. Yani direkt orada yazmak istedim hava durumlarını. Aşağıda Artvin ve Kütahya'yı ise yazmadım. Çünkü aşağıda rapor et düğmeleri var. Bastığımız zaman gerekli bütün hava tahminlerinin hepsini gösterecektir bizlere.
Uygulamada başka tanıtmak istediğim bir yer e, tabii olacaktır ama devam etmek istediğim bir nokta daha var. E, uygulamamız çalışırken hangi sensörlerden faydalanıyoruz? Onları da tanıtmak isterim. Ondan önce de hangi sensörler var? Yani telefonlarımızda hangi sensörler var? Hangi sensörler kullanılıyor? Onları bir tanıtmak isterim. O yüzden ikinci, üçüncü P D F'te e, görüntüde, sunumda onları göstereceğim. Gelelim telefonlarımızdaki sensörlere. Birkaç araştırma yaptım tabii ki de internetten. Yani bunları ben de bilmiyordum. İnternetten yaptığım araştırmalar üzerine telefonlardaki sensörler, onları araştırdım. Yani üç tane sensör çıktı karşıma. Tabii bu sensörlerin içerisinde farklı farklı sensörler var. Ee, öncelikle hareket sensörleri, çevre sensörleri, konum sensörleri olmak üzere üç tane sensör var. Peki ama e, sadece bunlar değil. Yani bunların altlarında bir sürü sensörler var. Onları da göstereceğim. Yani o sensörlerle olduklarını, isimlerini de göstereceğim. Ama e, diye ilk önce bunların bir şeylerine bakalım, tanımlarına bakalım. Hareket sensörü nedir? Çevre sensörü nedir? Konum sensörü nedir? E, nerelerde kullanılır? Onları bir gösterelim. E, uygulamamda nerelerde e, bu sensörlerin olduklarını da göstereceğim. Onları ilk başta izleyelim, görelim. Onları tanıtayım sizlere. Gelelim hareket sensörlerine. Hareket sensörleri ne işe yarar hiç düşündünüz mü bilmiyorum ama e, size kısa bir şekilde bahsedeyim. Bu sensörler üç eksenli hızlanma ve dönme gibi kuvvetlerin eksen tabanlı hareket algılanmasını ölçüyor. Bu kategorinin içerisinde ivme ölçer, yer çekimi ve jiroskop sensörleri giriyor. Yani size bahsetmiştim, yani bu sensörlerin altında bir sürü sensörler var söylemiştim. Yani hareket sensörünün altında ivme ölçer, yer çekimi ve jiroskop gibi sensörler de giriyor. Yani bir nevi hareketlerimizi algılayan bir sensördür bu. Ki bizim uygulamamızda en çok işe yarayacak sensörlerden birisi de çevre ve konum sensörleridir. Hareket sensörü pek fazla bulunmuyor. Çevre sensörleri hava basıncını, sıcaklık, ışık, nem gibi çevresel parametreleri ölçer. E, bu sensör içerisinde peki de yani bu sensörün içerisinde barometre, fotometre, termometreler örnek verebiliriz. Yani bunlar alt çevre sensörlerinin altındaki kullanılan sensörler. Yani bu sensörler birleştiği zaman çevre sensörlerini oluşturuyor. O şekilde e, anlatmaya çalışıyorum ama e, gelelim konum sensörlerine. Konum sensörleri bir cihazın fiziksel olarak bulunduğu konum ölçüyor. Yani şu anda kullanmış olduğumuz Google, Google Maps olsun, Apple Maps olsun, yani Yandex olsun. Bunlar da bizim yerimizi gösteren bir e, kategori tabii. Yani bunlar da yerimizi gösteren bir konum servisleri tabii ki de bize sunuyor. Telefonumuzda da konum servisleri sürekli kullandığımız bir e, şeydir.
O yüzden e, bu kategori içerisinde e, oryantasyon sensörleri ve manyometreleri içeriyor. Bunları daha detaylı e, göstermek isterdim ama tabii ki de zamanım kısıtlı ve video çok uzun olacak. E, ben bu hareket, çevre ve konum sensörlerinin üçünün de e, içinde bulunan sensörlerde on iki tane bir sensör var. Onları göstermek isterim sizlere. Teker teker onları bir göstereyim. Sonra uygulamamda ne var? Yani hangi uygulama, yani uygulamamda hangi sensörleri kullandım onları göstermek isterim. Evet, bahsetmiş olduğum o sensörler, yani konum sensörleri diye koydum ben ama e, aslında e, sadece konum sensörünün içerisinde olanlar değil. Hareket ve çevre sensörünün içerisinde olan da bir sürü e, alt sensör var. Ben onları size göstereyim baştan. İvme ölçer var, ortam ışığı sensörü var, ortam sıcaklık sensörü var, hava nem sensörü var, barometre, parmak izi sensörü. Yani genelde bizim uygulamamızda kullanılmıyor ama tabii telefonlarda sensör olarak var parmak izi. Jiroskop sensörü, zararlı radyasyon sensörü. Yani kullanılması mecburi olan sensörlerden tabii ki bunlar. Manyometre, N F C sensörü. N F C de mesela genelde günlük hayatımızda çok kullanıyoruz. Hele ki e, Apple'larda iOS işletim sisteminde Wi-Fi'da mesela başka bir Wi-Fi ağına bağlanırken aracı bir telefon kullanırken kullanabiliriz. Veya kartımıza temaslı ödeme yapmak için kullanabiliriz N F C sensörünü. Yakınlık sensörü, adım sayar sensörü. Yani adım sayar sensörü de aslında e, bizim uygulamamızda bir nevi kullanılıyor sayılır konum sensörüyle beraber. Ama genellikle harita sensörlerinde daha çok kullanılıyor. Gelelim benim uygulamama. Benim uygulamamdaki e, sensörlere, hangi sensörleri kullanmışım onlara bakmaya. Yani uygulamamın arayüzünü tabii görüyorsunuz. Yani tabii belki hoş durmayabilir ama resimde görüntü olarak veya e, renk olarak farklılıklar yaptığımızda daha güzel duracağına inanıyorum. Konum diye bahsetmişim. Konum sensörleri, yani konumumuzu belirleyen sensörler. Uygulamanın kullanımında en çok işe yarayan sensörlerden birisidir tabii ki de. Bulunduğumuz konumu belirleyerek o bölgede, o bölgedeki hava tahminlerini bizlere sunuyor. Bizlere nasıl bir gün yaşayacağımızı, havanın nasıl olacağını onları tanıtıyor. İşimize yarayan iyi bir sensör aslında. Yani uygulamamızda en çok işe yarayan sensörlerden birisidir. Nem, yani nem sıcaklık, nem hava ıı, sensörü. Hava tahminlerinde her ne kadar farkında olunmasa da kullanılan sensörler arasındadır. Ki insanlar zannediyor ki internetten veriyi çekiyor ve direkt oraya paylaşıyor. O şekilde düşünüyorlar. Hava nem sensörü ortamdaki nemi algılamak için kullanılıyor. Ki nem de hava durumunu etkileyen önemli faktörlerden birisidir.
Sıcaklık, sıcaklık sensörü olarak da düşünebiliriz. Yani aslında sensörü e, yazmak istedim ama onu daha güzel görünsün diye sensörlerini eklemedim. Uygulamada en fazla kullanılan sensördür. Sıcaklık sensörü çevrenizdeki sıcaklığı algılamak için kullanılıyor. E, tüm telefonlarda standart olarak yer alan bir sensör değildir. Sadece e, firmaların amiral gemileri olarak üretmiş olduğu telefonlar var. Onlar da e, kullanılıyor genelde. Bunu da söylemek isterim. Diğer sensörler e, uygulamamızda sadece konum, sıcaklık e, veya nem sensörü, efendime söyleyeyim adım sayar sensörü, yani bir sürü tabii ki de sensör var ama e, sadece onlar kullan yani onlar bulunmuyor. Diğer bahsetmediğimiz, yani faydalandığımız tabii ki de bir sürü sensör var. Onlardan da faydalanıyoruz. Arkadaşlar, beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Ee, benim tanıtımım bu kadar. Başka bir tanıtımda, başka bir uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.